Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte, babamla birlikte hmm, harita oyunu oynayacağız.
Evet arkadaşlar, geçen oynamıştık Ozmo Hoppa harita oyununu. Tuana kazanmıştı. Bugün çok iddialıyım, ben kazanacağım.
Hadi o zaman taş kağıt makas yapalım.
Şöyle gösterelim. Taş kağıt makasla mı başlıyoruz?
Evet, inşallah ben kazanırım.
En baştan taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Ve kaybettim. Evet, Tuana başla kızım. Ben kırmızıyım değil mi?
Evet.
Sen mavisin. En baştan başlayalım.
Ee, ne çıktı? Bülbül çıktı ve üç.
Dürbün çıktı arkadaşlar ilk Tuana'ya. Gösterelim şöyle.
Yemeyeceğim. Bir, iki, üç.
üç.
Şimdi inşallah ahtapot çıkar.
Ahtapot çıkarsa eksi üç çok kötü olur.
Ya beş mi? Ay beş değilmiş, kafam karıştı. Geldi.
İnanmıyorum.
Yay!
Ahtapot çıktı. Eksi üç. Me- mecburen bekleyeceğiz. Eksi üç ceza yedik.
Böyle mi bekleyeceğiz?
Bekleyeceğiz burada kızım. Hadi bakalım.
<laughs>
Hadi.
İnanmıyorum. Beş.
Dürbün. iki, iki fıçı mı ne bu kızım? İki tane fıçı olan bir resim çıktı.
Beş çıktı arkadaşlar bana.
O da beş. beş mi ilerleyeceksin?
Beş. Evet beş.
Oo.
İki. Üç. Dıdıdıdın.
Evet.
Ben öndeyim.
beş buraya geldiği için artı birli olarak ilerledin. Evet, dümen çıktı bana. Gemi dümeni çıktı arkadaşlar.
Gemi dümen bakayım.
Kaçmış kızım gemi dümeni?
Gemi dümenine bakayım nerede ki? Dört.
dört mü?
Bir, iki, üç.
üç, eksi üç cezam vardı. O yüzden bir ilerleyeceğim.
Niye?
Eksi üç cezam vardı ya ahtapotla.
Aa, yeah! <laughs> Ben kazanırım.
Gene sanki sen kazanacaksın. üç oyun yapacağız. İkisini kazanan oyunun galibi olacak. Ne çıktı göster.
Ahtapot.
Ahtapot mu çıktı? Göster arkadaşlara. <laughs> Ahtapot çıkmış Tuana'ya da. Eksi üç geri ilerle.
İyi ahtapot.
Eksi üç ilerle kızım.
Eksi üç mü? Bir, iki, üç.
üç. Artı birlerin olduğu yerde olduğun için şanslısın ve aynı kaldığın yere geri döndün.
Geri geldim.
Hadi bakalım, seçiyorum.
Ne çıktı?
Böyle bir şişe gibi bir şey çıktı.
Şişe kaç? Şişe üç.
Ters tuttuk.
Bir, iki, üç. Üç çıktı.
üç mü? Tamam.
Evet üç çıktı.
Benimkini de sen ilerliyorsun. Çek bakalım.
Ne çıktı?
Göster arkadaşlara.
Arkadaşlar yüzük gibi aynı. Bu ne ki?
O mu? O pusula.
Pusula, pusula çıktı.
Hiç yemedin.
Pusula kaç? Pusula üç.
üç mü? Gene öndesin kızım.
Bir, iki, üç. Oo, çok az kaldı.
Oo.
iki atarsam süper. Üç atarsam üç.
Evet, bakıyoruz bize ne çıktı? Dürbün çıktı gene. Kaçmış kızım?
Ne? Dümbür mü?
Evet.
Dümbür nerede ki?
Şuradan bak bakalım kaç hane ilerleyeceğim.
Dümbür. Üç.
bir, iki, üç, artı bir, artı bir, artı bir ve buraya kadar ilerledim.
Tamam.
Çok az kaldı. üç, üç hane kaldı kızım. Bir sana bir ahtapot veya balık kılçığı çıkarsa çok iyi olur.
Bu çıktı arkadaşlar, göstereyim. Bir şaka gibi bir şey çıktı.
Evet, korsan şapkası.
İki. Bir, iki.
Şöyle koyalım.
İki.
İki mi çıktı?
Ben kazanıyorum artık.
Hayır, şu an demir attı Tuana. Adaya, adadaki harita bayrağını almak için bir, bir kaza, bir alması yeterli oluyor.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bir.
Bakalım bana ne çıkacak? Deniz yıldızı çıktı bana da.
İki.
İki mi ilerliyoruz?
Bir. İki.
Hanımefendi ezberlemiş bile. Umarım Tuana ahtapot çıkar. Seçmek yok. Seçmek yok. Seçmek yok. Oo, mektup gibi bir şey çıktı.
Kazandım.
Kaç ilerliyorsun?
Yiyeceğim.
Yiyecek misin?
Ha?
Ye bakalım.
Mektup mu bakayım? Mektup nerede? Mektubu görebiliyor musun? İki ve ve kazandım. Durun arkadaşlar, şunu yiyeceğim ki.
<laughs> Çilekli mi?
Çilek değil mi? Ben de kendime çikolata yiyor arkadaşlar.
Çilekli miymiş? Evet ama şimdi yersen hepsini oynayamayız. üç oyun oynayacağız çünkü. Evet, sen bir sıfır öndesin. Tebrik ediyorum. bir sıfır öndesin. En baştan başlıyoruz. Kırmızı nerede?
Ha baba kazandım.
Bunları yerine koyalım.
Çok güzelmiş arkadaşlar.
Evet, üçüncü oyundan sonra yiyebilirsin. Kim başlayacak?
Ben.
Taş, kağıt, makas. Bir de biter. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Gene kaybettim. Sen başlıyorsun.
Ay ya bismillahirrahmanirrahim, korkuyorum ben. Bu çıktı. Dört.
Neymiş o kızım?
Dört.
Gemi dümeni.
Dört.
Oo, iyi başladın.
Bir, iki, üç ve dört.
üç, dört.
Şimdi sen. Ahtapot.
Ahtapot mu? Hayır. Pusula çıktı.
Üç.
Benimkini de ilerle.
Üç çıktı.
bir, iki, üç.
Bir, iki. Oo, çok yaklaştın bana.
Evet, sende sıra kızım.
Ahtapot çıkmasın, ne çıktı? Deniz yıldızı çıktı.
Deniz yıldızı. Kaç ilerleyeceksin?
İki, iki, iki yerleyeceğim.
Oo, artı birlere mi geldin? Evet.
Ahtapot çıktı babama.
Çıkmış, çok merak ediyorum.
Ahtapot çıktı.
İnanmıyorum.
<laughs> Ay.
Ahtapot çıktı. Eksi üç geri gideceğiz. bir, iki ve eksi üç şeklinde geri gidiyoruz. Gene şanssız günümüzdeyiz arkadaşlar. Bakalım Tuana sana ne çıkmış?
Mektup.
Hayır. Dürbün çıkmış.
Dürbün mü tamam?
Dürbün çıkmış. Kaç?
Dürbün kaç gidiyor? Bir. Üç. Bir, iki, üç.
Galiba kaybedeceğim gibi.
Evet, ben kazanacağım.
İnanmıyorum ya. Bunu bari ben kazansaydım.
Ya hayır ya.
Ve iki tane fıçı olan bir şekil çıktı. Ve beş ilerleyeceğim.
Beş. Ya.
İlerle beni. İlerle.
Bir, iki, üç, dört ve beş.
Rotamızı değiştireceğiz burada.
Ama iyiyim değil mi ben?
Evet. İş, İnşallah şey çekersin.
Beş çıkmış çünkü.
Ahtapot.
Ahtapot çıkmadı.
Ne çıktı?
Bir şarkı gibi bir şey çıktı.
Korsan şapkası çıkmış. Kaç?
Kaç kadar göremiyorum. İki.
iki olsun. Hala şu an sadece demir attın.
Bir, iki, bir çıktı.
Adaya gitmesine bir kaldı Tuana'nın. Bana da şöyle bir şişe gibi bir şey çıktı. Kaçmışız bu?
Şey kaç? Şey üç. Bir.
Buradaydık. bir, iki, üç ve artı bir, artı bir şeklinde ilerliyoruz.
Beni geçmeyecek.
Ve arkadaşlar çok heyecanlıyız. Eğer ki Tuana'ya bir bile çıksa gene kazanmış oluyor.
Dönüş.
Bugün erken veda ettik oyuna ama bunun üçüncüsü de gelecek.
Üç çıktı.
üç mü? Maalesef gene dürbün.
Yay.
Gene kaybettik. Gene şanssız günümüzdeyiz.
Bir daha oynayalım.
Bir kez daha mı oynayacağız?
İstersen oynamayalım.
Oynamayalım mı?
Galiba.
Sen karar ver.
Arkadaşlar oynayalım mı? Kulağıma söyleyeyim.
Ne diyorlar?
Ha, oynayın diyorlar.
Oynayın mı diyorlar?
Evet.
Tamam. üç olan kazanıyor o zaman.
Üç olan ben kazandım.
iki.
Mavi, oley oley. Bir tane sen mi?
Bir tane şimdi evet yiyebilirsin artık. Çünkü son oyunumuz. Sonra arkadaşlara veda edeceğiz.
Evet arkadaşlar. Yemeyeceğim ya. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim.
Evet, taş kağıt makas sonra bu sefer çok iddialıyım. üç olan kazanacak. Bir, taş kağıt makas birde bitecek ama oyunu üç olan kazanacak.
Tamam.
Taş kağıt makas. Yine kaybettik. Hep makas yapıyoruz. Demek ki yapmayacağız bundan sonra. Ne çıktı? Gemi dümeni çıktı.
Gemin dümeni tabii ki de üç, dört.
dört mü?
Ay dört, dört, dört.
dört ilerle.
Bir, iki, üç ve dört.
Evet, rotanı buraya geldiğinde Tuana'cığım buraya geldiğinde rotanı değiştir.
İki çıksın bana. İki, sana iki çıktı.
Bana deniz yıldızı çıktı.
İki, bir, iki.
Ben daha çekmeden Tuana görüyor. iki mi? Sen çekiyorsun.
Ay korkuyorum.
Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Pusula çıktı.
Pusula kaç? Pusula üç.
üç mü?
Bir.
Evet, pusula üç ve artı bir artı bir şeklinde buraya kadar geldi. Hadi bakalım.
Onu çekme. Ay onu çek çek aldım.
Onu bakmak yok. Sen bakıyorsun sanki Tuana.
Görmedim ki.
Evet, bana şöyle bir dürbün çıktı. Kaç dürbün?
Dürbün kaç? Üç.
üç ilerle. Rotamı değiştireceğim burada. Evet, üç burası.
Bir geldi.
İnanamıyorum gerçekten.
Oo.
Beş çıktı.
Bakayım. Oy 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 oy. İki tane fıçı olan şekil çıktı ve beş demek.
Beş, bir, iki, üç, dört ve beş buradayım.
O demiri attın Tuana. Arkadaşlar gene haritada şanssız bir günümüzdeyiz.
Beş çıktı ama.
Bir kazanır. Bir alırsa bile Tuana kazanmış olacak.
Ne çıkacak acaba bilmiyorum ki.
Çok karıştırdık, bakalım ne çıkacak. Ve tabii ki gene ahtapot çıktı.
Attım bu.
Ahtapot çıktı. Bu da eksi üç demek.
Kaç ilerliyoruz?
Eksi üç geri git. bir, iki ve üç.
Kazanalım.
Kaybettik galiba. Maalesef.
İnşallah bana şey çıkar.
Bir çıksa bile kazanıyorsun Tuana.
Ne çıksa bana e, bana enerji gönderin.
Çek. Çek bakalım.
Alamayacağım, şunu alacağım. Bu çıktı.
Neymiş arkadaşlar gösterelim. Ben de bakayım. Korsan şapkası çıktı. Kaç kızım korsan şapkası?
Korsan şapkası. Nerede ki hiç görmüyorum.
Görmüyorsan iptal edelim oyunu o zaman, değil mi? Kimse kazanamasın.
Yok. Ha üç.
<laughs> üç mü? Ve kazanan gene Tuana oldu arkadaşlar. Bugün de kaybettik. Tebrik ederim Tuana.
Hayır ikiymiş.
Fark etmez, bir olsa da kazanıyorsun. Kim kazandı?
O zaman görüşürüz.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz
Abone olmayı unutmayın.
unutmayın. Yeni videolarda
Size böyle bir kalp gönderiyoruz.
yeni videolarda görüşmek üzere. Beğeninizi ve abonenizi bekliyoruz. İyi günler, iyi seyirler.